Merhaba arkadaşlar, hepiniz dersimize, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu yine sınavların çok sevilen virüslerinden herpes virüslerin latent kaldığı bölge şeklinde olacak. Şimdi arkadaşlar, herpes virüs dendiğinde daha ziyade aklımıza özellikle vaka tarzı sorularda latent tekrarlayan enfeksiyonlar gelmesi gerekiyor. Yani ne demek istiyorum? Önce bir primer enfeksiyonla başlıyoruz ki çoğu kez asemptomatik seyirlidir. Fakat örneğin istisnalarda burada söz konusu, mesela varicella zoster virüsün primer enfeksiyonu da sıklıkla semptomatiktir. Ne yapar? Su çiçeği kliniğiyle karşımıza gelir. Mesela su çiçeği kliniğinde anahtar kelimeler ateş var, kaşıntı var, yine döküntü var ve döküntünün özelliği direkt size soruyu çözdürür. Dikkat, farklı evrelerdeki lezyonlar bir arada bulunmaktadır arkadaşlar. Yani farklı yaşlarda, farklı evrelerde, yani aynı anda makül, papül vesaire bir arada görmek mümkündür su çiçeği dendiğinde. Evet, primer enfeksiyonla başlıyoruz. Sonrasında gidip bir yerlerde latent kalıyorlar. Tabiri yerindeyse pusuya yatıyorlar. Sonrasında fırsatını bulup reaktivasyon, yani sekonder enfeksiyonlar meydana gelmiş oluyor arkadaşlar. Mesela çıkmış yedus, tus, dus sınav sorusudur. Herpes simplex virüs tip bir, en sık kliniği herpes labialis, yani uçuk şeklinde karşımıza gelmektedir. Fakat örneğin H S V birin primer enfeksiyonu sıklıkla asemptomatik, fakat semptom verdiğinde ise gingivostomatitle yine karşımıza gelebilir. Ne demek gingivostomatit? Küçük bir çocuk ateş artı ağızda ağrılı veziküllerle karakterize lezyon diyorsa aklımıza gingivostomatit gelecek. Etken herpes simplex virüs şeklinde arkadaşlar. O halde bunlar bir yerlerde latent kalmaları gerekiyor. İşte latent kaldığı bölgelerde sıklıkla sevilir, sorulur. Herpes virüslerin latent kaldığı bölgeye geçmeden önce herpes virüslerin daha öncesinde de size bahsetmiş olduğum sınıflamasına kısaca değineceğim. Mesela herpes virüsler alfa herpes, beta herpes ve gamma herpes olmak üzere üç büyük ailede değerlendirilir. Alfa herpes virüs dendiğinde arkadaşlar burada kimler bulunuyor mesela? H S V bir, H S V iki ve varicella zoster virüs yer alır. Beta herpes dendiğinde ise başta sitomegalovirüs aklımıza gelecek. Bununla birlikte human herpes tip altı ve yedi de yine burada yer alır. Gamma herpes diyorsa bize Epstein-Barr virüs ve Human herpes tip sekiz aklımıza gelecek ya da Kaposi sarkom herpes virüs diye de ifade edilir. Human herpes tip sekiz. Neden bu sınıflama çok önemli? Çünkü anlama kolaylığı açısından arkadaşlar. Herpes virüs ortak özellik neymiş? Latent tekrarlayan enfeksiyonlar. Peki genel özellikler? Alfa ve beta herpes virüsler, özellikle de H S V bir iki, varicella zoster ve sitomegalovirüs, bunlara özellikle dikkat edelim. Dev hücreler meydana getiriyorlar. Alfanın tedavisi asiklovirdir. Çıkmış sınav sorusudur. Alfa herpes virüsler pek çok hücre türünde hızlı çoğalırken beta herpes virüsler daha sınırlı hücre tipinde daha yavaş çoğalıyorlar arkadaşlar. Gelelim gamma herpes. Arkadaşlar gamma herpeslerin iki temel özelliği var. Bir, B lenfositte latent kalır. İki, onkojeniktir. B lenfositte latent kalır ve onkojeniklerdir. Her ikisi de hem Epstein-Barr hem de Human herpes tip sekiz B lenfositte latent kaldığı eski tarihli tıpta uzmanlık sınav sorusudur. Şimdi size iki tane tablo getirdim. En sonunda derli toplu şekilde kendi slaytım üzerinden özeti yapacağım size. Birinci tablo Levinson mikrobiyoloji en son baskısından arkadaşlar. Bakın az evvel bahsettiklerimin kısaca özeti yer alıyor tabloda. Alfa herpes dendiğinde H S V bir, H S V iki, varicella zoster virüsü akla gelecek. Nerede latent kalıyorlar? Kabaca belirtmek gerekirse nöronlarda latent kalıyor arkadaşlar alfa herpes virüsler. Mesela H S V bir için kraniyal duysal ganglion denmiş. Sıklıkla bu trigeminal ganglion şeklinde sınavlarda ifade ediliyor. H S V iki dendiğinde ise sakral ya da lumber duyu ganglionu şeklinde ifade ediliyor arkadaşlar. Sakral ganglionda latent kaldığı yine kabaca aklımızda kalsın. Varicella zoster virüs dendiğinde ise dorsal kök ganglionlarında latent kalır diye ifade edilir ya da başka bir deyişle kraniyal ya da torasik duyu ganglionlarında latent kalır şeklinde bileceğiz. Şimdi arkadaşlar bu tabloya baktığımızda Epstein-Barr ve Human herpes tip sekiz. Epstein-Barr B lenfositte latent kalır, bilgi cepte. Human herpes tip sekiz için belli değil diye ifade edilmiş ama burada dikkatinizi çekeceğim, sitomegalovirüs olacak. Arkadaşlar sitomegalovirüsün monositte latent kaldığına yıldızlarımızı atalım lütfen. Sınavlar açısından çok çok önemli, değerli bir bilgi. Şimdi ikinci tablo Murray mikrobiyolojinin son baskısından. Bakın daha sistematik bir sınıflama olmuş. Alfa, gamma, beta olmak üzere üçe ayrılmış. Alfalar nöronlarda latent kalıyorlar. Kim vardı burada? H S V bir, H S V iki ve varicella zoster virüs olmak üzere.
Şimdi arkadaşlar bakın, Epstein-Barr virüs, namı değer Human herpes tip dört ve Kaposi sarkom herpes virüs, Human herpes tip sekiz, her ikisi de burada B lenfositte latent kalır şeklinde ifade edildi. Zaten her ikisi de tıpta uzmanlık sınavında B lenfositte latent kalır şeklinde sorgulandı arkadaşlar. Son olarak beta herpes virüslere bakmanızı istiyorum. Sitomegalovirüs, human herpes tip altı ve yedi burada yer alıyor. Bakın pek çok hücre tipinden bahsetmiş ama her iki tabloda da ortak bilgi bakın monositte latent kalır. Kim? Sitomegalovirüs arkadaşlar. Yani progenitör hücrelerden hariç olarak human herpes tip altı ve yediden farklı olarak tabloya göre sitomegalovirüs monositte latent kalır arkadaşlar. Şöyle bir hızlı tekrarımızı yapalım. Herpes virüs dendiğinde latent tekrarlayan enfeksiyonlar akla gelmesi gerekir. Alfa, beta, gamma olmak üzere üçe ayırdık. Alfa artı beta hücreler dev hücreler meydana getiriyor. Alfa hızlı, beta yavaş çoğalıyor. Alfa'nın içerisinde H S V bir, iki varicella zoster yer alırken beta'da sitomegalovirüs human herpes tip altı yedi yer alır. Gamma herpes dendiğinde ise B lenfositte latent kalır ve onkojeniktirler. Kim var burada? Epstein-Barr ve human herpes tip sekiz olmak üzere. H S V bir özellikle trigeminal gangliona dikkat. H S V iki özellikle sakral gangliona dikkat. Dorsal kök ganglionları diyorsa varicella zoster virüsü bilelim. Her üçü içinde ortak özellik nöronlarda latent kalmaları şeklinde arkadaşlar. Peki sitomegalovirüs lütfen yıldızlar monositte latent kalır, önemlidir, değerlidir arkadaşlar. Son bir kez daha gamma herpes virüs dendiğinde Epstein-Barr yani human herpes tip dört ve human herpes tip sekiz namı değer Kaposi sarkom ilişkili herpes virüsü arkadaşlar. Her ikisinin de iki ortak özelliği varmış. Bir, B lenfositte latent kalır. İki, onkojeniktirler arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizler için de verimli bir video dersi olmuştur. Bir sonraki konumuzda görüşünceye değin kendinize iyi bakın.